Sektörleri ele almayı faydalı buldum. Belki onlar üzerinde duralım. Birinci sektör tarım, gıda. Yani dünyada insanlar çoğaldığı için, insanları da ömür beklentisi uzadığı için gıda ihtiyacı %50-55 kadar artması bekleniyor 2050 yılına kadar enerji ihtiyacı yüzde 90 ile yüzde 100 yani iki misli enerji ihtiyacı iki misline çıkacağı için şimdiden herkes farkındasınız eminim. Hem nükleer konuşuluyor hem güneş hem rüzgar ve herkes de bu devamlı yükselen bir enerji açığını nasıl kapattırız tartışmaları gittikçe yükselen bir trend gösteriyor. Fakat üçüncü bir dal var ki bizi izleyen gençlere özellikle bunun üzerinde biraz durmak istiyorum. Ben buna çok inanıyorum. O da sağlıkla ilgili. Neden sağlık? Çünkü bakın bir defa insanlar çoğalıyor. 7 milyardan buçuğa çıkıyor. İkincisi insanın ömrü uzuyor. Elli 50 yıl önce insan ömür beklentisi 54 yıl idi. 54 Bugün 78'e çıktık. 2050'de normal dünya ortalaması 88 oluyor. Fakat birçok gelişmiş ülkede Japonya gibi, İskandinav ülkeleri gibi orada 100 yaşına varmak normalleşecek. Zaten 2050 yılında dünya ortalaması, 100 yaşını bulan insanların ortalaması... %18 ila %22 bulacağı öngörülüyor. Bütün bunlardan benim çıkardığım netice şudur. Sağlığa ne kadar yatırım yapılacak diye e, raporlara baktım. Ve müthiş bir neticeye vardım. E, gıdada %50, enerjide %100 fakat sağlıkta yüzde %1800. Yani 18 misli bugün ya da ya 2000 yılında eğer 1 dolar yatırım yapılıyor idiyse 2050 yılında sağlığa 18 dolar yatırım yapılacak. 18 misli. Yani şunu demek istiyorum. Yani insanlar hayatlarını kalitesini arttırmak için mi daha uzun yaşamak için mi? Bir defa daha uzun yaşayacakları için. Ve üstelik de çalıştıkları müddet içinde işte 20 yaşından 60-70 yaşına kadar çalışırken bir kenara bir miktar para koyuyorlar yaşlılığımda e, muhtaç olmayayım diye o yaşlara geldiklerinde hayat uzadığı için nereye harcayacak bu parayı? Sadece kendine ve sağlığına yani sağlığı e, için e, harcama birinci e, e, öncelik taşıyacak. O zaman e, e, harcamanın beklentisi onun için bu kadar yükseliyor ve ve sağlıktan bahsederken iki tip sağlığı da düşünmek lazım biri önleyici yani daha e, e, konforlu bir yaşam için tedbirler yani iyi tatiller kaliteli gıda e, daha iyi bir yaşam ortamı vesaire bu önleyici bir de tedavi edici bakın tedavi edici de çok önemli bir yön var. Bugün insan sağlığı ile ilgili bilinenler, bütün bilinmesi gerekenlerin sadece yüzde onu, yüzde doksanı henüz bilinmiyor veya gereken araştırmalar henüz yapılmadı. Mesela kanser henüz doğru dürüst bilinmiyor. Alzheimer neredeyse hiç bilinmiyor diyabet diyabetin ilacı hala bulunamadı. Bir türlü bin türlü insülin falan diyorlar ama bunlar çare değil. Ama önümüzdeki yıllarda bunlar da halledilecek. Demek ki sağlığın devamı ve insan ömrünün uzaması ile ilgili araştırmalar bütün dünyada hızlı bir şekilde gelişecek. Ve orada bizim çok önemli bir avantajımız var Türkiye'nin. Çok önemli. Sağlıkta Türkiye hızlı bir şekilde dünya standartlarına erişti, hatta bazı bakımlardan onu da geçti. Buna dayanarak ve madem ki böyle bir trend var, böyle bir arayış var, böyle bir gidişat var, o zaman sağlığa daha çok önem vererek Türkiye'yi dünyanın en önde gelen sağlıkla ilgili araştırma geliştirmeler Yeni tedavi usulleri, yeni ilaçlar, yeni protezler, yeni e, istikametler olarak Türkiye'yi tanıtmamız mümkün. Böyle bir yol var. Şimdi burada isterseniz evet. bu yolu nasıl gelişebileceğini de.